Hepiniz merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte <sighs> otobüs oynuyoruz arkadaşlar, çünkü bugün yolculuk vakti. Hadi şimdi oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane şehrimiz var. Ama aslında burası seksen bir şehir. Burayı şey yapmam lazım. Ve de başka ülkelerde var. Ama onlar bana yetmiyor. Saat kaçta kalksın? Ben saati ayarlayayım. Ee, saat sekiz buçukta olsun. Sekiz buçukta kalksın işte. Akşam olsun. Bilet sayısını. Ha, bende yok. Hamburgerlere bakalım. İkram seçelim. Dört tane ikram alabilirmişiz. Su alalım. Susayanlar vardır. Kahve alalım. Hmm, çay var mı? Hmm. Dondurma. Hamburger. Bu kadar yeter mi? Hayır. Şunu bir değiştireyim. Hamburger olmasın. Sandviç. Tamam. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidelim. Bu da benim. Hmm. Evet. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz devamı getirebilirim. Hmm. Arkadaşlar bugün size bir şey sormam lazım. Bugün Beşiktaş şampiyon olmuş. Ona tebrik ediyorum. Zaten ben Beşiktaşlıyım. Hı. Arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor mu? Yorumlara yazsanız. Yeni kalktım da. Hı. dokuz buçukta kalktım. Bir saat mola verdim. <clears throat> Hı. Tekirdağ, Ankara. Hı. Aha, Tekirdağ'dan Konya'ya. Tamam. Hadi bir şu yolculuk bitsin. Arkadaşlar sekiz altınım var. Ya da para diyebilirim. Hı. Evet. Hadi. Bugün on iki video tamam ya. Ya nasıl yapabilirim ki? Bir hafta kaç gün? yedi. yedi video tamam ya. Ne kadar çokmuş. İyiyse arkadaşlar bugün ben bugün dört video atacağım. Aslında. Ya da çekmeyebilirim. Ya da çekeceğim. Ya da çekmeyemem. Bilmiyorum. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz. Şu an biz Kocaeli'de miyiz? Tekirdağ'da mıyız? Biz şu an şeye gideceğiz. Kocaeli, Kocaeli'ne. Ha bak buradan da şehirler de yazıyor. Dur. Ne yapıyorum ben? Neyse kusura bakmayın. Geri çek çek. Geri de var arkadaşlar. Geri yok zannettiniz herhalde. Bu gerçek otobüs herhalde. Geri çekilelim. Geri geri geri. Dur dur dur. Frene bas. Hı. Tamam. Hı. Tamam. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne. Hı. Evet. <clears throat> Neyse. Bugün dört video atacağım aslında. Arkadaşlar bu maalesef her gün video geliyor mu bilmiyorum. Hadi oturun artık ya. Şoför çok heyecanlandı. Tamam, kapatalım şunları. Tamam. Gidiyoruz. Hadi bakalım, yolculuğumuz kalkıyor. Hı. Tamam. Gece gece çabuk olayım. dört video atacağım arkadaşlar. Aslında bugün yedi atacaktım da çok var, çokmuş. Hı. Evet. Şu an, ay dur dur. Ya. Yanlış oldu. Hı. Dur dur. Ne yapıyorsun? Ambulans mı geçiyor buradan? Neye ulaştınız ya? Ambulans mı geçiyor? Dur. Galiba ambulans geçiyor. Oyunda da polis de var arkadaşlar. Polis olma yok. Polis mod ya da ambulans modu da oynuyorum.
Hı. Daha K M'miz var. Çok değil mi? Bunun da ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Abone ol. Bildirimleri açarsanız tam üç like gelirse onun devamı gelir ya da gelmez. Ya gelmezse de çekerim. Çok seviyorsunuz herhalde. Hı. Siz daha öğrenmediniz ki. Ben biliyorum. Ben, ben şimdi çıkayım oyundan, siz de indirebilirsiniz. Bilgisayardan yok arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Play Store'dan indireceksiniz bu oyunu. Başka nereden indirebiliriz? Play Store'dan indiriyoruz. Navigasyonda açtık çünkü yolları karıştırırız diye. Na- navigasyon var. Navigasyon, navigasyon. Hadi bakalım gidelim. Navigasyon. Navigasyon nerede? Aho çok uzun varmış yolculuk ya. Keşke sabah yapsaydım. Sabah görünüşü de on iki sıfır sıfır mı yapsam? sıfır dokuz sıfır sıfır yapacağım. Evet. Evet. Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs şey günü. on dokuz Mayıs. Bugün spor bayramı herhalde. Atatürk'ün bugün on dokuz Mayıs Atatürk Gençliği ve Spor Bayramı. on dokuz Mayıs'ı kutluyorum. Beşiktaş'ın şampiyonu da kutluyorum. Hı. Ve kupamızı da aldık. on altı şampiyon olduk. Çok mu iyi arkadaşlar? Hı, evet. Buradan daha hızlı gitsek. Aa bak size bir şey sorup duruyorum. Dur ya. Böyle devam edeyim. Burada Vodafone Arena yok mu ya? Ha polis var. Dur polisimize selam verelim. Sonra devam edelim. Çarpınca arkadaşlar çarpınca para cezası yiyorsunuz. Yapmayın böyle. Ama ben yapmam zorunda değilim. Paralarınız gidiyor. Ceza oluyor. Şarjı göstermeyeyim size. Uf, ne kadar yolculuk var. Hem de sekiz dakika olmuş.
E, sağdan çıkıyoruz herhalde. Navigasyon söylemedi. Ölmek için çok gencim. Ay! Ya! Dur, ikram vereyim ben onlara. Bir sakinliği geçsin. Acıkmışlar. Tamam, veriyorum ikram. Nerede şu ikram?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Biraz sesini açayım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bir dakika ya. Burada inşaat var ya da...
Afiyet olsun.
Nereye gitti o? Ben mi sildim? He. Buradan girme ya. Burada inşaat var. Ya da çarpmış mı? Merhaba memur bey. Ya, kusura bakmayın. Özür dilerim. Aa bak, ambulans var diye düşündüm size. Hı. Dur ya. Hı. Başka oyunlarda yeni oyunlar geliyor. Yani burası şimdi Tekirdağ değil de Konya mı? E, şey mi burası? İstanbul mu? Navigasyon yanlış söyledi herhalde. Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Karm, karma karışık oluyor. Ama bak. Burası da dört tane çizgi var. Zaten dört tane video atacağım. Bilmiyorum, her gün video atayım bari. Ama bugün yorgun ol, dün yorgundum. Arkadaşlar. Arkadaşlar doksan gün tatilde video atamayacağım herhalde. Ya da atarım. Arkadaşlar. Atmayabilirim. Ya da at atabilirim. Bilmiyorum ya da atsam mı ki, tatil mi olur? Hmm, hiç düşünemiyorum. Yarın da da video gelecek. Ama ben öğlenden video atıyorum. Çünkü can dersim var. Gibi bir şey. Koş bakayım otobüs. Aha çok var ya. Daha ne kadar gideceğiz? Ama bak bir tane. Hı. Sizin yüzünüzden video çok uzun sürecek. Daha hızlı gitmem lazım. Dur. İkramlarınızı bitirdiniz mi? Bitirdim. Şunu bir açayım. Şunu bir açayım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şunu vereyim. İkinci ikram.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Hı. Klima da açtım. Bugün hava çok sıcaktı ya. Üşümüşlerdir diye. Aha. Mola verelim şimdi. Ben bir benzin doldurayım. O ve de arabayı yıkatayım ben. Önce benzin mi doldurayım? Evet. Benzin önemli. Yıkamak da önemli.
Dolduralım. Ve doldu mu? Ve şimdi yıkayalım arabayı. Araba biraz pislendi. Hastalık var. Niye ben şey yapıyorum, otobüs yapıyorum ya? Hmm. Açıl susam açıl. Ve girelim şuraya. Ay çok karanlık da olmuş. Gece görünüşü de yapıyorum. Ve sabah görünüşü de yapacağım. Erken görünüşü de yapacağım. Öğlen görünüşü de yapacağım. Nasıl ya? Olmadı mı? Daha ileri gideyim. Dur dur hayır dur. Hayır ben böyle yıkamak istemiyorum. Arkadaşlar saçma yaptım. Tamam. Güzel yıkıyoruz. Köpükler geliyor sonra su. Ama ben yine çok köpük çok seviyorum. Abi otobüsün içinden geçti. Bu ne? Hadi arkadaşlar yolculuğa devam ediyoruz. Arabamız mis gibi kokuyor. Söylüyorum ki bu videoya like attınız herhalde. Teşekkürler. Bugün on dokuz Mayıs Spor Bayramı. Kutluyorsanız like atın ya. Atmıyorsunuz ki. İyiyse atarsınız. İnanıyorum size. yüz kilometre kaldı. Dur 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 çarpacağım dur. Pardon. Şöyle panik yaptım. Şöyle biraz hızlandıralım. Bakın arkadaşlar. Kullanmıyorum ama yüzümü gösteremem. Asla gösteremeyeceğim yüzümü. Gerçekten yapmıyorum. Bunun yüzünden ileri gidip ya insanlar üzgün mü mutlu mu? Tamam, onları şaşkın yapmamam lazım. Ha? Burada mı kaldık? Hı. Dur. Ha. Kurtulduk. Aa, yağmur mu başladı ya? Evet.
Düzelteyim. Yağmur yağıyor. İnsanlar ıslanacak. Ben sana söyleyeyim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Niye ben garaj açıyorum ya?
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Islanacaklar. Dur. Yolculuk, yolculuğumuz devam edecektir. Ben biraz mola vereceğim. Videoya duyuru yapacağım. De de de. Aa, dur. Anons var. Onu göstermeyi unuttum.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
otuz dakika mola.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Herkes de artık gelmiştir diyeyim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Atlayayım ben ya.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Onlar yeni geliyorlar.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Heh.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Oturun hadi oturun. Videoyu bitireceğiz. Birinci video bu. Sonra üçüncü video gireceğiz. Sonra dördüncüye. Ya keşke o kadar da. Ama arkadaşlar bayramın yüzünden video atamadım. Bugün bayramda tatil yaptım. Yani bugün otel aldım. Ee, bugün denize havuz varsa e, otelimiz büyük olursa buradan video çekerim. Ve otelimiz küçükse video çekemem. Hadi bakalım. Hmm. Arkadaşlar sabah oluyor herhalde. Daha var ya. Daha ben çok gece yarısı yapacağım ben. Evet. Aslında bunu da gece yarısı gibi arkadaşlar. Şimdi sabahleyini göstereceğim. Ben ya şu hastalık bitsin de. Antalya, e, hangi şehire tatil yaparız hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın, tahmin edin. Bulanlara kalp bırakacağım. Önce yorumlara yazın. İzm, e, hangi şehir? Söyleyeyim bakayım. Yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yorumlara yazarsanız yanlış yazanlara kalp bırakmıyorum. Yok, yanıt vereceğim. Yanlış diyeceğim. Kalp bıraklarında yanıt verip doğru yazacağım. Hadi arkadaşlar bekliyorum. Yorumlara yazın. Videoyu durdurup yorum yazabilirsiniz.
Hmm. Arkadaşlar ben aslında dört video çekemeyeceğim. iki video çeksem yeter. Çünkü zoba çekemeyeceğim. Brawl Stars çekeceğim. Güncelleme gelmiş. Uzun zamandır çekmiyorum. Hmm. Arkadaşlar rüyamda güzel bir şey gördüm. Size anlatamam. Alemlere söyleyeceğim. Hmm. Hadi. Evet. Bak yolculuğumuzlar var. Hmm. Evet. Yorumlara doğru mu yanlış mı diye yazın. Hmm. Tamam. Evet. Hmm. Hadi şunu devam edelim. Ve Kocaeli'ye geldik herhalde. İşte Kocaeli'ye gelmişiz. Oh. on dokuz dakika mı sürdü? Olamaz. Arkadaşlar video çok uzun sürdü. Asla on dokuz dakika çekemeyecektim. Ama maalesef çektim bu oyunun yüzünden. Biraz hızlı gitseydim. Bugün hep yavaş gittim. Kaza yapabilirim diye ya zaten yaptım. Polis de burada. Sakın çarpmayın arkadaşlar. Paranız gidebilir. Ne almak istiyorsanız paranızı boşa harcamayın bence.
Başarınıza ulaştınız.
Ben şey aldım. Türkiye aldım. Ben Azerbaycan alacağım. Hmm.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Tamam.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj işlemi sağlamanızı özenle dileriz.
Hmm. Ama de Clash Royale'ı uzun zamandır çekmedim. Clash Royale'ı çekeceğim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup zil açın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.